Selamlar dostlar. Yeni bir Tavern Master bölümünden hepinize merhaba. Evet, geçen bölümde yağmurlu bir gecede kapatmıştık. Aynı şekilde devam edeceğiz şimdi. En son burayı böyle komple almayı planlıyorduk. Evet, yeni bir günden devam edelim. Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum, bu kim? Ana, adam fıçıyı aldı götürüyor.
Adam modemi söktü götürüyor.
Oğlum adam aldı götürüyor lan, fıçıyı götürdü adam. Aa, fırçayı çaldılar. Fıçıyı çaldı herif. Muhafız alalım. Wharton. Gel kardeşim. Amca, senin adın bundan sonra Wharton değil.
Koyun da güzel bir ismim olsun.
Gece gardiyanı.
I'm Batman.
Evet, bu amca artık bizi koruyacak.
Rahat ol, bende o iş.
Mutsuz Maria var. Maria'yı biraz mutlu ettik. Rosalind'i mutlu ettik. Evet, yani etkinlik başladı. Standart direkt aldık paramızı. Adam fullledik. Adam çaldı götürdü gitti ya.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Ödülümüzü aldık. Bir boşlukta kaldım böyle. Adam götürdü fıçıyı ya. Neyse, bundan sonra gece gardiyanımız var. Gece gardiyanı bizi koruyacak.
Tabii efendim.
Etkinliklerde sadece içecek satışı yapmak birazcık kötü oluyor. Yani aşçılar böyle o günü boş geçiriyormuş gibi geliyor bana. Boşuna para veriyormuşum gibi hissediyorum. Araştırma tamamlandı. İçecek fiyatlarını artık açtık. Sonra mutfak dekorasyonlarına gideriz muhtemelen. Şuraya duvar çekelim. Mekan güzel ya. Var ya, büyüdü mü çok güzel olacak bu mekan. Gün niye bitmedi oğlum hala? Hı. Eksi yazdı. Bu sefer yani dolumlarla, satın alımlarla eksiye düştük. Bir sonraki güne geçtik. Mutsuz bir tek barmenimiz var. Johnny, seni bir mutlu edemedik be. Maşallah ya. Çok seri çalışıyorlar. Şuraya bir masa dağıtalım da boş vakit geçirmesinler. Evet, artı bir masamız mevcut. İçecek fiyatlarını da araştırdık. Şimdi mutfak dekorasyonlarını araştıralım. Çok fazla içecek birikiyor masada ya. Şöyle şunların bir fiyatlarını ayarlayalım. Önce su. Beleş olsun bir dakika. 2'ye aldıysak 7'ye vereceğiz. 2'ye aldıysak 7'ye vereceğiz. Olay bu. 1'i 4'e vereceğiz. Dolumu ücretsiz olana da 0 koyacağız. Şu kasayı satalım. Yenisini alalım. Malzemeleri bitmiş gene. Bir tane de mutfak ızgarası alalım. Şöyle. Şöyle kalsın. Aşçılarımız level aldı. Onların level'larını bir verelim. Bu kadar mutlu olmasınlar. Tebessüm abi. Tebessüm iyidir.
Evet, mutfak dekorasyonları tamam. Daha fazla misafir kısmını araştırdık. Mutfak ızgarasını aldık, ödülümüzü alalım. Şöyle güzel bir dekorasyon koyalım. Prestijimiz artsın. Şunu da şuraya koyalım. Yani bunu böyle ortalayalım. Böyle güzel oldu gibi. Gün bitti. Artı yazar abi bugün bize. Çok bir şey almadık. Ekmeğimiz level atlamış, onu verelim. Şöyle bir iki tane de duvar çektik miydi? Yeni güne başladık. Sıradan parti falan vermeyelim de. Maceracı masasını aldık mı bir sonraki partiyi veririz. Müşteri sirkülasyonu çok iyi. Aşçı da, garson da yetişmeye çalışıyor. Barmen de iyi. Barmen de hızlı çalışmaya çalışıyor. Level almış hatta. Şöyle mutsuzların bir mutluluğunu verelim.
Yeah, boy.
Johnny'ye de level'ını verelim. Daha çok bardak taşı. Şöyle tebessüm, tebessüm et. Maceracı masasında satın alabiliyoruz. Kafamda çok deli planlar var yani. Şurayı bir büyütelim, bir üst katı falan açalım. Otel kısmı geldiği zaman daha çok para kazanacağız. Şöyle ödülümüzü de aldık. Duvarlarımızı da çekelim. Meyve kasemiz level atlamış. Araştırmayı tamamladık. Daha çok garson araştırmasını yapalım. Ya da önce şeyi araştıralım. İçecekleri araştıralım. Onları fullleyelim mi? Yine artı yazdık maşallah. İyi oldu, iyi. Şöyle biraz duvar çekelim. Evet. Yeni güne geçtik. Maceracı masası. Aha, peynir. Kardeşim gidin peynir alın gelin.
Emrin yaparım.
Siz üçünüz gidin. Kalanlar arasında da şöyle bir... Heh. Şöyle %100 bunu da gönderelim. Sen tek başına otur kardeşim orada.
Arkadaşlar, orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Sorun çıkarsa ilgilenirsin. Aşçılarımız mutsuzmuş. Mutsuz garsonumuz da varmış. Onların mutluluklarını ayarlayalım. Bu günlük rutinimiz gibi bir şey zaten bizim, biliyorsunuz. Vallahi 242 altın veriyoruz günlük ha bunlara da. Bir tane daha aşçı. Bir aşçı daha alalım biz ya. Fazladan da 3,5 müşteri çekiyormuş. Sen önce bir gülme. Tebessüm et. İkinci katta malzemeler eksik. Satalım. Yenileyelim. Şimdi bu peynir, çilek vesaire gelecek. Onları getirdikten sonra bir daha kasaları da satamayacağız zaten.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Garsonumuza level'ını da verelim. Maaşını da ayarlayalım. Yani şey geldikten sonra özel
Konuş artık.
Yiyecekler geldikten sonra özel yiyecekler. Şunu yapacağız. Peynir vesaire geldikten sonra kasaları da satamayacağız. Artık kasanın içindekini yenilemeye başlayacağız. O bize birazcık para harcatabilir.
Beni ilgilendirmiyor.
Güzel bir halı koyalım ya. Şu iyi. Bu güzel. Böyle güzel oldu. Ödülümüzü alalım. Duvarımızı da çekelim. 800 altın kaldı elimizde. 3 duvar çektik. Vallahi iyi büyüdük ya. Rosalind level almış. Ama garson sayımız ben yetersiz gibi hissediyorum. Bir tane daha alalım. Çok fazla içecek birikiyor çünkü. Aldık Brenna'yı. Rosalind'e level'ını verelim. Daha çok içecek taşı kardeşim. Bu kadar para alma.
Para mı? Param yok bak ağlarım ha.
Batırırsın bizi. Brenna sen de çok para alıyorsun kardeş, sen de alma. 280 altın günlük size veriyoruz yani. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir tur daha duvarları çekelim. Bayağı paramız oldu. Komple aldık. Şimdi burayı yayacağız.
Tabii efendim.
Ama gün bittikten sonra hallederiz diye düşünüyorum. Az kaldı zaten günün bitmesine de. Izgara balık level aldı. Güzel. Muhtemelen bu genişlemeyi düzenlerken, genişlediğimiz alana yayılırken falan videoyu hızlandırırım. Hızlanmış haliyle izlersiniz diye düşünüyorum. Kardeşim boşları alsanıza sevgili garsonlar. Ama böyle olmaz ya. Bizi beklemeyin. Bak artı 250 yazdı, tertemiz. İyi kazanıyoruz artık. Harcama yapıyoruz ama yine de artıda kalıyoruz. Evet. Şimdi mimar modumuz açılsın.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak.
Bu kısmı mutfak olarak düşünüyorum. Yani mutfak ve barı bu tarafta tutacağım. Diğer tarafı komple müşterilere ayıracağım. Malum ikinci kat çıkacağı zaman da bizim birazcık alana ihtiyacımız olacak, merdiven falan koyacağımız için.
Evet, mekanın yeni hali bu. Daha fazla masa ekleyeceğiz daha buralara falan. Bunda koltuğunu ekleyeceğiz. Paramız bitti. Bu yandan masa ekleyeceğiz. Koltuk falan koyacağız. Ertesi güne bir başlayalım. Paramız gelsin. Aha gene geldi. Yürü git lan buradan.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Akıllı olalım. Terbiyesiz herif. Tabii oğlum. Muhafızımız var artık. Tabii başarıyla savunacağız. Hay maşallah ya. Bak buradan bu taşlar mutfak kısmının girişi için. Johnny yine üzgün. Sevin Johnny, sevin. Birazcık mutlu ol. Evet, bunların daha birer günü kalmış. Sıkıntı yok. Bu arada eksiyle başladık güne. Farkındayım. Ama olsun. O kadar harcama yaptık. Evet. Bu iki taştan girip, yani iki taş mutfak kısmını gösteriyor. Normal zemin karolarını farklı yaptık. İkinci katta malzeme eksik. Kardeşim seni son kez satıyoruz. Ve yeniden alıyoruz. Yakında böyle bir şansımız olmayacak. Maria level atlamış. Level'ını verelim. Mekanı iyi büyüttük ama yalnız. Sen taşımazken hızlı ol. Bir dakika. Maaşını unuttum ha. Var mı düzeltmemiz gereken bir maaş? Yok. Şöyle şunun koltuğunu da ekleyelim artık. Ha. 71 kişi geliyormuş. Yani içecek fiyatlarımızdan rahatsız olanlar varmış. Şöyle ufak bir düşürelim. Yani olur, 3 kişi o kadar önemli değil. Eksi 7 kişi iyidir. Tamam. Fıçıları da doldurduk bu arada. Evet, artı yazdı. Güzel oldu. Ertesi güne başlayalım. Bunlar tamamlanmış. Bunları alalım. Şimdi bir dakika. Bütün ana yemekleri falan ekledim. Yeni etkinliğimizi de yaptık. Peynirle çileği yapacağız. Daha sonra tekrar maceracı göndereceğiz. Şu an pek paramız yok. Çok fazla içecek taşıyabilecek adam alalım. Madeline, ekibimize hoş geldin. Çünkü çok fazla içecek birikiyor. Artık barmenin orada. Madeline'cim tebessüm yeter. Bizim Çalışma anlayışımız şu an bu şekilde. Hepsinin tebessümünü de ayarladık. 309 altın maaş veriyoruz yani günlük. Peynir almaya maceracı gönderelim. %98 iyidir. Sen kaç yapıyorsun? %62. Boşver. Prestijli koltuktan masadan bir tane daha koyalım. Bir tane koltuk ekleyebiliyoruz. Paramız bitiyor sonra ama olsun. Bir ekleme yapabildik sonuçta. Oh, iki tane yemeğimiz de level atlamış. Elmalı turta ile kremalı çörek. Garsonumuz da level atlamış. Oh.
Ay maşallah.
İki adet koltuğumuzu daha ekledik. Üçüncüyü de ekledik. Harika oldu, harika. Daha bir de bu yan sıralara da çekeceğim, boş olan kısımlara. Sonra şurada bak boşluk var. Oraya da hemen çekelim. Buraları şimdilik ucuz masayla dolduruyorum ki sayısı artsın müşterilerin. Daha doğrusu kaldırabileceğimiz müşteri sayısı artsın. Yani ağırlayabileceğimiz misafir sayımız arttıkça daha çok para kazanırız. İleriye doğru bunları satacağız. Daha iyilerini alacağız.
Tamam kardeşim.
Eksi 75 yazdı. Sıkıntı yok. Artık iki kişilik grup gelebilir. Daha büyük bir alana hizmet veriyoruz. Tavuğumuz level atladı. Süper. Bir de görev yapmışız. Harika. Tarifte açıldı bir tane daha. Şimdi gönderemiyoruz. Yeni güne geçelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eksi 116. Giderimiz çok. Ama hemen artıya geçtik. Çünkü bugün etkinlik günüydü. Aga siz çilek almaya gidin ya. %86. %100 yeter mi ya acaba? Tamam, siz çilek almaya gidin ya. Vallahi çok güzel olacak ya. Biraz daha bir para kazanmaya başlayalım. Bak artık bunu satamıyoruz. Mecburen böyle dolduracağız. Daha çok paramız gidecek ama yapacak bir şey yok. Malzemeleri fullledim gibi. Harika bir ödül daha aldık. Çok güzel gözüküyor ya. Bir buraya, bir tane de buraya pencere koyalım. Daha güzel gözüküyor. Bir tane de karşılık koysak mı acaba? Şurada iki tane var aslında. O zaman bunu karşısına koyalım. Şöyle. Güzel oldu. Bir tane de şöyle. Harika. Alt katı penceresiz de bırakmıyoruz. Havasız da bırakmıyoruz yani. Böyle daha tatlı duruyor. Şunlara da yapalım aynısını. Heh. Güzel ya, güzel. Etkinlik var diye müşteri sayısı da bayağı düşük geldi. 30 tane falan. Şöyle peynirimiz level atladı, onu da verelim. Etkinlik olmasa daha çok müşteri gelirdi muhtemelen. Evet, bugün bitti. Şöyle İçeceklerimiz de açıldı. Yeni araştırmamızı da verdik. Günde bitti. Artı 49. Güzel. Güzel. İçecekleri yerleştiremiyoruz. 3 tane daha alacağız da 700'müş tanesi. Şimdi yerleştiremeyeceğiz muhtemelen. Tümünü dolduralım. Günle birlikte bölümü de bitirmiş olalım ufaktan. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu bölüm biraz çabuk bitti ama diğerinde muhtemelen daha uzun sürer. Bu bölümü birazcık böyle yapı güzelleştirmeye vesaire harcadık. Hadi Allah'a emanet olun. Şöyle kale manzarasına karşı bir bölümün daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümlerde, yeni serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.